Önce Eru vardı, tek olan. Illuvatar denirdi adına. O ilk olarak Ainur'u yarattı. Kutsal olanları. Bunlar zihninin evlatlarıydılar ve hiçbir şey yaratılmadan evvel onunla birlikteydiler. Onlarla konuşup ezgiler sundu. Onlar önünde şarkılar söylediler ve o memnuniyetle dinledi. Uzun bir süre boyunca her biri sadece kendi başına ya da birkaçı bir arada şarkı söylerken geri kalanı dinledi. Çünkü her biri Illuvatar'ın düşüncelerinin sadece kendi doğdukları kısmını kavramıştı. Zamanla birbirlerine olan anlayışları gelişti. Dinledikçe daha derinden anlamaya başladılar. Birlik ve uyum arttı. Ve o an geldi. Illuvatar, Ainur'u bir araya toplayıp şimdiye dek açıkladıklarından daha büyük, daha harika şeyleri gözlerinin önüne sererek çok daha kudretli bir tema bildirdi. Temanın başlangıcının ihtişamı ve bitişinin görkemi Ainur'u şaşkınlık içinde bıraktı. Böylece Illuvatar'ın huzurunda eğildiler ve sessiz kaldılar. Sonra Illuvatar onlara dedi ki, size bildirdiğim temadan birlikte uyum içinde bir ulu müzik yapmanızı istiyorum. Sizi sönmeyen alevle canlandırdım. Bu sebeple her biriniz kendi düşünceleriniz ve aklınızla bu temayı donatmak için güçlerini göstereceksiniz. Ama ben oturup dinleyeceğim ve sizin sayenizde büyük güzelliğin şarkıda uyandırılışıyla mutlu olacağım. Ainur'un sesleri, arplar, utlar, borular, trompetler ve orklar gibi sözcüklerle şarkı söyleyen sayısız korolarmışçasına Illuvatar'ın temasını ulu bir müziğe dönüştürmeye başladı. Ve Illuvatar'ın yaşadığı yerler dolup taştı. Müzik ve müziğin yankısı boşluğa ulaştı. Orası artık boş değildi. Illuvatar oturup dinledi. Uzun süre boyunca bu ona iyi gözüktü. Çünkü müzikte kusur yoktu. Ama tema geliştikçe Melkor'un yüreğine Illuvatar'ın temasıyla uyum içinde olmayan kendi ezgileri ulaşmaya başladı. Çünkü o, müziğin kendisine ayrılan kısmının gücünü ve görkemini artırmaya uğraşıyordu. Ainur'un içinde en büyük güç ve bilgi Melkor'a verilmişti ve kardeşlerine verilen tüm ihsanların içinde bir payı vardı. Sık sık sönmeyen alevi aramak için tek başına boşluğa gitmişti. Çünkü içindeki varlık unsurlarını kendisine ait kılmak için duyduğu arzu büyümüştü. Ve ona sanki Illuvatar'ın boşluk hakkında hiçbir düşüncesi yokmuş gibi geliyordu. Ve bunun boşluğu yüzünden sabırsızlığa kapılıyordu. Ancak alevi bulamadı. Ama kardeşlerininkine pek benzemeyen kendi düşüncelerini tek başına tasarlamaya başlamıştı. Bu düşüncelerden bazılarını müziğine dokudu ve hemen etrafında bir ahenksizlik yükseldi. Çevresinde şarkı söyleyenlerin çoğu ümitsizliğe düştü. Düşünceleri alt üst oldu. Müzikleri durakladı. Ama bazıları müziklerini başlangıçtaki düşünceden çok ona uyum sağlamaya yöneltti.
Sonra Melkor'un ahenksizliği daha da yayıldı ve daha önce duyulmuş melodiler çalkantılı bir ses denizinde battı. Ama Illuvatar son ana kadar oturup dinledi. Sonra ayağa kalktı. Ainur onun gülümsediğini fark etti ve sol elini havaya kaldırdı. Önceki gibi ama ona pek benzemeyen yeni bir tema fırtınanın ortasında başlayıp güçlendi. Yeni bir güzelliği vardı ama Melkor'un ahenksizliği gürültüyle yükselip onunla mücadele etti. Ainur'un çoğu dehşete düşüp artık daha fazla şarkı söyleyemez hale gelene dek öncekinden daha şiddetli yeni bir ses savaşı başladı ve Melkor duruma hakim oldu. Sonra Illuvatar yeniden ayağa kalktı. Ainur onun çehresinin artık sertleştiğini fark etti. Sağ elini kaldırdı bu kez. Üçüncü bir tema kargaşanın ortasında büyüdü. Diğerlerine hiç benzemiyordu. Çünkü başta yumuşak ve tatlı gözüktü. Narin melodilerin içinde tatlı seslerin saf bir dalgalanması gibiydi. Ama yatıştırılamadı. Kendine güç ve derinlik kazandırdı. Ve sonunda Illuvatar'ın huzurunda aynı anda iki müzik gelişiyor gibiydi. Tamamen uyumsuzluk içindeydiler. Birisi derin, geniş ve güzeldi. Ama yavaş ve sınırsız bir hüzünle karışmıştı ki güzelliği en çok bundan kaynaklanıyordu. Diğeri artık kendi birliğini kazanmıştı ama gürültülüydü. Anlamsızdı, durmadan tekrarlanıyordu ve çok az ahenk vardı. Daha çok sanki bir sürü trompet birkaç nota üzerine bağırıyormuş gibi gürültülü bir ahengi vardı. Ve diğer müziği kendi sesinin şiddetiyle boğmaya kalkıştı. Ama en güçlü notaları diğeri tarafından alınarak kendi görkemli yapısına işleniyor gibiydi. Bu çekişmenin ortasında Illuvatar'ın salonları sarsılır ve bir ürperme henüz hareketsiz sessizliklere doğru akarken Illuvatar üçüncü kez ayağa kalktı. Yüzü artık bakılamayacak kadar korkunçtu. Sonra her iki elini de kaldırdı. Dipsiz derinliklerden daha derin, semadan daha yüksek ve Illuvatar'ın gözündeki ışık gibi delip geçici bir akorla müzik kesildi. Sonra Illuvatar konuştu. Ainur güçlüdür ve aralarında en güçlüsü Melkor'dur. Ama o ve tüm Ainur bilir ki ben Illuvatar'ım. Şarkıda söylediğiniz şeyleri size göstereceğim. Ve böylece ne yaptığınızı anlayabilirsiniz. Ve sen Melkor, tamamen benden kaynaklanmayan hiçbir temanın çalınamayacağını ya da bana rağmen değişmeyeceğini göreceksin. Çünkü buna kalkışan kendisinin hayal bile edemeyeceği çok daha harika şeylerin tasarlanmasında benim enstrümanım olduğunu kanıtlayacak. Ainur korktu. Onlara söylenen sözleri kavrayamamışlardı. Ve Melkor gizli öfkenin doğurduğu utançla doldu. Ama Illuvatar ihtişam içinde kalkıp Ainur için yarattığı o güzel yerden uzaklaştı ve Ainur da onu izledi. Boşluğa geldiklerinde Illuvatar onlara dedi ki, "İşte müziğiniz."
Ve daha önce yalnızca işitilmiş olanları görünür hale getirerek onlar için bir görüntü oluşturdu. Önlerinde görülebilir hale gelmiş yeni bir dünya buldular. Baktılar ve hayran oldular. Dünya tüm ayrıntılarıyla tarihini gözler önüne sermeye başlamıştı. Onlara yaşayıp gelişiyormuş gibi gözüktü. Ainur bir süre izleyip sessiz kaldı. Ve Illuvatar yeniden konuştu. İşte müziğiniz. Bu sizin ozanlığınız. Her biriniz kendisinin tasarladığı ya da eklediği gibi gözükebilecek her şeyi önünüzde yarattığım bu tasarım içinde yaratılmış bulacak. Ve sen Melkor, aklının tüm gizli düşüncelerini keşfedecek, onların bütünlüğün bir parçası ve onun zaferine yardımcı olduğunu anlayacaksın. Dünyanın görüntüsü önlerinden geçtikçe, dünyanın onların hiç düşünmedikleri bazı şeyleri de içerdiğini gördüler. Ve hayranlık içinde Illuvatar'ın çocuklarının gelişini, onlar için hazırlanmış mekanı gördüler. Müziklerini oluştururlarken aslında bu mekanın hazırlanması için uğraştıklarını kavradılar. Illuvatar'ın çocukları elfler ve insanlardır. İlk doğanlar ve takipçiler. Illuvatar dünyanın tüm ihtişamının ortasında onların yerleşmeleri için bir yer seçti. Böylelikle Arda yaratılmış oldu. Arda'nın yaratılışı Ainur'un müziğiyle olmuştu. Melkor müziği üç kere değiştirmeye, bozmaya çalışsa da aslında yaptıkları bütünün bir parçasıydı. Çünkü Ainur, Eru'nun parçalarıydı. Bütün olması için tüm parçalara ihtiyaç vardı. Ulu müzik performansı sergilenirken Ainur'un düşünceleri hem müziği hem de dünyayı oluşturmuştu. Ainur'un en soylusu ve kralı olan Manwë en çok havayı ve rüzgarları düşünmüştü. İsimlerinden biri Sulimo'dur. Súlimo Manwë, Eru'nun düşüncelerini en çok anlayan Ainur'du. Bu sebeple onların kralıydı. Elflerin Ulmo diye isimlendirdiği Ainu, düşüncesini suya çevirmiş, Illuvatar tarafından en derin şekilde müzikte eğitilmişti. Ulmo Orta Dünya'daki tüm denizlerin efendisi ve kralıdır. Illuvatar'ın beceri ve bilgiyi Melkor'dan birazcık daha az ihsan ettiği Aule, dünyanın dokusunu düşünmüştü. Aule'nin mutluluğu ve gururu, yaratım işinde ve yaratılmış şeylerdeydi. Yaptıklarını korumak için hiçbir kaygı duymaksızın durmadan yeni şeyler yaratmaya uğraşıyordu. Ayrıca Aule, yedi cüce babasını yaratan Vala'dır. Bu olayın da garip bir hikayesi var. Ancak başka bir videonun konusu bu hikaye.
Avdan sorumlu olan avcı Vala Oromë sık sık Orta Dünya'da seyahat ederdi. Muhteşem atı ve borazanıyla yeryüzünde gezer ve sahip olduğu özellikler sebebiyle efsaneleşir. Asıl adı Námo olan Mandos, Lorien'le birlikte ruhların efendileri Fëanturi olarak isimlendirilir. Elflerin öldükten sonra gidecekleri yer olan Kutsal Mandos'un salonlarının efendisidir. Güreşçi Tulkas savaşa katılmaktan sorumluydu. Yiğit olarak da bilinen Tulkas, yeryüzüne en son inen Vala'dır. Erkek olarak görünen Valar bunlardan ibarettir. Valar cinsiyetsizdir. Fakat görünüşte ve düşüncede bazıları kadın, bazıları erkek formundadır. Ama bu cinsiyet durumu sadece görünüştedir. İnsanüstü varlıklar oldukları için kadın erkek hissiyatları yoktur. Yıldızların hanımı Varda, Manwë'nin eşidir. Elfler ona Elbereth adını verdi. Valar'ın kraliçesi Varda, yıldızlardan sorumludur. Arda'nın tüm büyüyen şeylerinden sorumlu olan Ainu, Yavanna'dır. Bitkileri yeşerten odur. Valinor'daki iki ağacı yerden çıkartan odur. Kementari, dünya kraliçesi, meyve veren olarak adlandırılır. Zanaatkar Vala, Aule'nin eşidir. Nienna Arda'ya yayılan merhamet ve kederden sorumlu olan Vala'dır. Nienna yas tutmayla ilgiliydi ve başkalarının çektiği acıları çekti. Özellikle Melkor tarafından Arda'nın bozulmasının yasını tuttu. Estë incinme ve yorgunluğun iyileşmesinden sorumlu olan Vala'dır. Dokumacı Vairë, Arda'nın hikayesinin dokunmasından sorumlu olan Vala'dır. Zamanın başlangıcından sonuna dek dokuduğu halılarla ölüler salonunu giydirdi. Vana Arda'daki tüm yaşamlar için gençliğin korunmasından sorumlu olan Ainu'dur. Daima genç Vana olarak da bilinen Vana, avcı Orome'nin eşidir. Hareket halindeki bir ok kadar hızlı olmasından dolayı hızıyla ön plana çıkan Vala, Nessa'dır. Daha sonra güreşçi Tulkas ile evlenmiştir. Melkor, Eru Illuvatar tarafından yaratılan Ainur'un ilki ve en güçlüsüydü. Ainur'un diğer üyeleri kendi özelliklerine göre bir şeyler yaratırken Melkor yaratılanları bozup doğasını değiştirdi. Böylece kendi emellerine hizmet etmelerini sağladı. Ancak biraz önce Ulu Müzik sırasında anlattığım gibi aslında Melkor bütünlüğün gerçekleşmesi için gereken enstrümandı ve görevini yerine getirdi. Valar'ı kısaca böyle özetleyebilirim. Videonun başında Ainur'un müziğini ve Arda'nın yaratım sürecini konu aldım. Daha sonra ise Valar'ı kısaca anlattım. İleride Ainur'u daha detaylı da anlatabilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere.